Duygu Karaoğlanoğlu, Psikolog. Denizcilik psikolojisi nedir? Denizci olarak çalışmak nasıl bir psikolojiyi beraberinde getirir? Yurt içinde ve yurt dışında yapılan çalışmalar gösteriyor ki, düşük uyku kalitesi, çevresel koşullar, stresli çalışma ortamı, sık liman ziyaretleri, kişilerin çalışmaya ayrılan sürelerinin fazla olması gibi faktörlerin gemi adamlarında yorgunluğun başlıca nedenleri olduğu belirlenmiştir. Gemi adamlarının çalışma koşullarına bakıldığında denizcilik hem fiziksel hem de psikolojik olarak yapılması zor olan mesleklerden biridir. Gemide yaşam alanının daralması, sosyal yaşamın sınırlı oluşu, kontrat sürelerinin uzun olması, limana giriş ve çıkışlarının fazla olması gibi faktörler gemide çalışma koşullarını zorlaştıran unsurlardandır. Aynı zamanda denizcilik mesleği, yapılan işin doğası gereği yüksek düzeyde emniyet tedbiri almaya gerektirmektedir. Ve yapılan küçük hatalar ve dikkatsizliklerin can ve mal kaybı gibi büyük sonuçları olabilir. Çalışma şartlarının zorluğu nedeniyle ve denizciliğin riskli bir meslek oluşu, gemi adamlarının psikolojik semptomlarının takip edilmesi gerekliliğini beraberinde getirmektedir. Gemi adamları, farklı denizler ve farklı zaman dilimleri arasında, farklı iklimler ve farklı hava koşulları altında sefer yapmaktadır. Bazı gemi adamları, gemideki çalışma düzenini ve gemideki yaşam süreçlerini hapishanede olmaya benzetirken, bazıları da gemiyi toplumdan izole edilmiş, aynı meslekteki kişilerin bir araya geldiği yer olarak tanımlamaktadır. Gemi adamlarının her günü titreşim, denizin o anki durumu, gürültü ve yüksek sese maruz kalma gibi çalışmayı zorlaştırıcı olumsuzlukların olduğu fiziksel anlamda dar bir alanda geçmektedir. Hızlı liman operasyonları, gemideki personel sayısının azalması ve buna bağlı olarak iş yüklerinin artması, liman terminallerinin imkanları, tehlike ve sosyal izolasyon, gemi adamlarının iş ve yaşamını önemli ölçüde etkilemektedir. Peki bir gemi adamı olarak bu psikolojiyle nasıl başa çıkabiliriz? Günlük hayatımızda birçok problemler, engeller ve zorluklarla karşılaşırız. Bunlardan bazılarını çözebilirken bazılarını da çözemeyiz. Çözemediğimiz durumlarda kişi kaygı ve sıkıntı duyar. Fakat bedensel ve ruhsal küçük de olsa bir problemle karşılaşıldığında yaşamın gayesi yeniden sağlıklı olabilmek olur. Ruh sağlığı bireyin kendi kendisiyle ve başkalarıyla barış içinde olduğu, davranışlarında denge, düzen ve ölçüyü koruduğu ve çevreyle uyum sağladığı durum olarak tanımlanabilir. Ayrıca ruh sağlığı, insanın kendisiyle, başkalarıyla, geçmişi ve geleceğiyle kurduğu sağlıklı iletişim ve barış içinde olma durumu olarak da özetlenebilir.
Ruh sağlığı normal olan kişi mutludur ve diğer bireylerle sağlıklı iletişim kurabilir. Ruh sağlığının korunması durağan bir süreç olmayıp bedensel, ruhsal ve toplumsal nedenler bu süreci olumsuz etkileyebilmekte ve ruh sağlığını bozabilmektedir. Bu durumda gemide bulunulan süre boyunca kişinin ruh sağlığını koruması adına neler yapılabilir? Bunlardan bahsedelim. Araştırmalar gösteriyor ki beslenme düzeni beraberinde psikolojik rahatsızlıkları da getirebiliyor. Peki nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle kızartma türü yiyeceklerden uzak durun. Su tüketiminize dikkat edin. Gün içinde en az 8 bardak su tüketin. Karbonhidrat ve şeker tüketiminize dikkat edin. Gemide bulunduğunuz süre boyunca hayatın olumlu yönlerine odaklanın. Karamsar ve acı verici olduğuna inandığınız düşünceleri aklınıza getirmeyin. Eşinizle, ailenizle veya yakın olduğunuz kişilerle iletişiminizi sürdürün. Psikolojik olarak düşüncelerinizi esnek tutmaya çalışın. Çalışma ortamınızdaki yeni fikirlere karşı açık olmaya çalışın. Çalışma arkadaşlarınızdan nasıl bir yaklaşım bekliyorsanız, onlara da size olmasını istediğiniz şekilde bir davranış tutumu sergileyin. Gün içinde, iş dışında da fiziksel açıdan aktif olacağınız şekilde yaşamaya özen gösterin. Spor yapmayı ihmal etmeyin. Spor yapmak sizi hem fiziksel hem de ruhsal olarak daha sağlıklı bir birey kılacaktır. Çalışma arkadaşlarınızla iletişiminizi sadece iş hayatıyla sınırlı tutmayın. Tüm olumlu girişimlerinize rağmen fiziksel ve psikolojik sağlıklı olmadığınız düşüncesindeyseniz mutlaka bir uzmandan yardım alınız. Sağlıklı günler dileriz.